Haber Kudüs'ten iyi günler diliyoruz. Bugün 23 Mayıs Pazartesi. Kudüs'ün, Beytül Makdis'in gündemiyle bugün de karşınızdayız. Kendi kendini onaran asfalt projesiyle birinci olan Gazze'li kadın mühendisler İsrail ablukasına takıldı.
Gazze'li kadın mühendisler demir atıklarını kullanarak kendi kendini onaran asfalt üretti. Proje ay başında Bahreyn'de düzenlenen ve 111 ülkenin katıldığı bir yarışmada 6000 rakibini geride bırakarak birinci oldu. Ancak genç mühendisler İsrail ablukası sebebiyle ödülü almak için Bahreyn'e gidemedi.
Perşembe günü özgürlüğüne kavuşan Filistinli gazeteci Muhammed El-Kik, Filistinli mahkumların İsrail politikalarına boyun eğmeyeceğini söyledi.
Filistinli gazeteci Muhammed Elkik 3 ayı geçen açlık grevini Anadolu Ajansı muhabirine anlattı. Elkik, açlık grevi bana İsrail işgaline karşı haklarımı ve özgürlüğümü savunmayı öğretti dedi. Ayrıca halen tutuklu bulunan Filistinli mahkumların İsrail'in haksız tutukluluk politikalarına boyun eğmeyeceğini kaydetti.
İsrail Cumhurbaşkanı, İsrail'e boykot çağrısı yapan, kısa adı BDS olan boykot, tecrit ve yaptırımlar hareketini kınadı.
İsrail Cumhurbaşkanı Reuven Rivlin, İsrail'in akademik alanda boykot edilmesi çağrısını büyük tehlike olarak nitelendirerek boykot, tecrit ve yaptırımlar hareketini kınadı.
Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.